Oh, ne kadar da güzel. Sen de kimsin? Ben Venüs'üm ve dünyayı ele geçirmeye çalışacağım. Tamam. Hepsini alma, arkadaşlarım var. Yani kardeş ülkelerim var. Tamam. Yuh, Balkan Federasyonu'nu yedi. Sen de kimsin? Ben Venüs'üm. Dünyayı yok edeceğim. Ama ben senden daha güçlüyüm. Gördün mü? Sen şimdi görürsün. Süper ulti gücü. Şimdi ilk önce Avrupa'yı yiyeyim. Avrupa'yı yediğime göre şimdi de Asya'ya geçeyim. Venüs, ede yuh, dünyayı yok etsin. Tamam, dünyayı yok edeyim o zaman. Ne olarak yok etsem? Venüs şaka yapmışım, şaka yapmıştım, dur. Venüs şaka yapmıştım, tamam. Şaka yapmıştım. Üzgünüm Türkiye, dünya yok ediliyor. Hadi o zaman bay bay. Hayır hayır, şaka yapmıştım. Ülke gidecek, ülke. Pardon, dünya gidecek. Ben niye dedim ki şimdi bunu? Emek verdim. Başka bir oyundan oyuna geçtim. Abone like atın bari.